Evet, merhaba arkadaşlar, ben Anıl. Bugün sizlerle beraber bir ilk izlenimle daha beraberiz. Bugün sizlerle beraber Bleeding Edge'e ilk izlenim yapıyoruz. Normalde kanalda bildiğiniz ilk izlenimlerden birazcık daha farklı bir ilk izlenim olacak bu. Normalde bildiğiniz üzere nasıl ilk izlenim çekiyorduk? Normal bir şekilde ben geçiyordum oyun karşısına ve oynuyorduk. Ama bu sefer şöyle bir sorun oldu. Kayıt cihazım cörtledi arkadaşlar. Evet, kayıt cihazım cörtlemesiyle beraber gerek görüntüm gerekse ses kaydım hepsi yok oldu. Bir tek elimde oyunun görüntüleri var. Oyunun görüntülerini de çöp etmek istemiyorum. Çünkü şöyle bir durum var. Bleeding Edge'in bir özel bir durumu var. Hayır, Ninja Theory'nin yapması veya Gamepass'te olması, Microsoft'un destek verdiği oyunlardan biri olması falan değil. Bleeding Edge sürekli Overwatch'la karşılaştırılan bir oyun oldu arkadaşlar. Görüyorum sürekli oyun basınında Bleeding Edge yeni bir Overwatch mu? Overwatch'un rakibi mi geliyor vesaire gibi saçma sapan haberler gördüm ve ben de tabii ki de bunun üstüne deneme isteği gördüm. E3 fragmanlarını falan izlemiştim canlı bir şekilde ama hiç ilgimi çekmemişti. Gerek post apokaliptik konsepti olsun, gerekse oynanışı olsun, gerekse saçma, yani multiplayer oyunlar bir kere benim ilgimi çekmiyor, öyle bir durum var. Gerekse herhangi bir şekilde lore tanıtmadan direkt multiplayer oynanışa ilgi çekmeleri olsun. Oyunun zaten çok fazla iyi olmayacağının bir kanıtıydı. Benim de hiç umurumda olmadı ta ki bugüne kadar. Normalde de umurumda olmazdı. Hani eğer Game Pass'te olmasaydı hiç umurumda olmazdı. Eğer Game Pass'iniz varsa ufak bir hatırlatma, Xbox One'dan veya PC üzerinden indirip oynayabilirsiniz şu anda. Oyunun fiyatını da hemen şöyle geçeyim. PC üzerinde 50 liraya satılıyor. Microsoft üzerinde de 50-60 lira olması lazım. PlayStation kanıtında bilmiyorum. Game Pass'iniz varsa girip bakabilirsiniz. Bu kayıt Xbox One S üzerinden alınmıştır. Teknik detaylar da ona göre verilecektir. Onu da söyleyeyim çünkü teknik sıkıntılar yaşadım ve onlardan bahsedeceğim. PC tarafında da bazı teknik sıkıntılar varmış. Onlardan da yeri geldiğinde bahsedeceğim. Şimdi oyunla ilgili ufak bir ön izlenim yaptıktan sonra şöyle söyleyeyim. Oyun zaten daha girmeden önce şunu fark ettiriyor. Hiçbir oyun Overwatch'un rakibi olamaz. Hani Overwatch'un rakibi olmak için çok güzel karakterler yazmanız lazım. Çok güzel bir lore hikayesi oluşturmanız lazım. Bu lore hikayesini oyun içindeki seslendirmeler, haritalar ve oynanışla beraber desteklemeniz lazım. Ekstra materyallerle de bunları daha fazla üstüne ek sağlamanız lazım. Yani bunu hangi firma yapabilir Blizzard'dan başka, gerçekten sadece merak ediyor insan. Yani Ninja Theory tamam iyi bir firmadır vesaire, sevilen bir firmadır ama yani Blizzard kadar da ağır ve köklü bir firma olmadığı da kesin. Yani Overwatch'u kimse çakamaz. Kimse Overwatch'a rakip olamaz. Overwatch 2 bile Overwatch 1'e rakip olamayacakmış gibime geliyor. Evet, single player moduyla beraber. Ama durun bakalım, göreceğiz. Zamanı gelecek. Yani oyun tabii ki de güzel bir sinematikle vesaire açılıyor ama aslında beni ilk şaşırtan şeylerden biri tabii ki oyunda sinematik olması ve kendilerine hani bir hikaye oluşturmaya çalışmalarından çok Türkçeymiş oyun. Bunun haberlerini hiç takip etmediğim için hiç gram da umurumda olmamıştı. Türkçeymiş oyun. Bilmiyorum, ilgilenenler varsa belki birazcık iyi olabilir ama gerçekten Türkçe olup olmamasının hiçbir önemi yok. Çünkü tamamen multiplayer odaklı bir oyun. Yani 30 saniyelik bir sinematiği anlasanız da olur, anlamasanız da olur diye düşünüyorum ama Hikayesinde benim en çok dikkatimi çeken şey bu hani robotik kollar ve robotik uzuvları kullanan insanlarla kullanmayan insanların ufak bir çatışması var ya. Bu bayağı bir Deus Ex senaryosu ya. Deus Ex Human Revolution'ın bayağı bildiğiniz almışlar çakmışlar. Ya oyunun genel olarak bütün olayı bu hani. Sağdan soldan ufak tefek parçalar almışlar kendilerine ve kendi oyunlarını oluşturmuşlar. Mesela oyunun kamera açısı bayağı Sunset Overdrive'a benziyor. Oyunun teması Overwatch'a benziyor. Karakterler vesaire, oynanış en temelinden işte Team Fortress'tan geliyor vesaire. Bir sürü yani çok fazla hani karakter tasarımları dışında çok fazla böyle hani özgün bir içerik yok oyunda. Öncelikle onu söyleyeyim. Bayağı olumsuz girdim çünkü gerçekten dediğim gibi çok fazla özgün bir içerik yok. Aslında bu tarz bu şekilde ilk izlenim yapmam iyi oldu. Çünkü video normalde 40 dakikaydı. 20 dakikası tutorial bölümünden oluşuyordu. Oyun size başladığınız gibi bir tutorial'a yönlendiriyor. İsterseniz yapmıyorsunuz ama 20 dakikalık detaylı bir tutorial bölümü var oyunun. Peki bu tutorial nasıl? Yani şöyle yürüdün, şöyle zıpladığından çok size bir NPC veriliyor ve o NPC üzerinden oyunun nasıl ilerlediğini öğretiyor. Yani normal bir tutorial'dan daha iyi ama çok uzatmışlar. 20 dakika sürüyor. Size oyun modlarını, karakterleri ve karakterleri nasıl kullanabileceğinizi anlatıyor. Tamam, bunları iyi, skill'leri falan da öğretiyor. Bunlar iyi tabii ki de ama yani gerçekten uzun. Ama bu tutorial'ın ileriki zamanlarda yani ilk elime girdiğimde çok fazla yardımını gördüğümde söyleyebilirim. Tekrardan oynanış kısmına gelince tekrardan tutorial'ı öveceğim. Uzun ama işe yaradığını söyleyebilirim. Görebileceğiniz üzere oynanış bu şekilde. Birazcık teknik detaylardan bahsedeceğim. Xbox One S üzerinden oynadım. Oyun bu tarz böyle tutorial kısımlarında boş olan yerlerde sabit 60 FPS çalışıyor. Çok da güzel gözüküyor oyun, onu söyleyebilirim. Oldukça canlı renkleri var. 60 FPS olduğu için güzel. Bilgisayarda çok daha güzel gözüküyordur büyük ihtimalle. Tabii ki de teknik sıkıntılar ne durumda bilmiyorum ama oldukça güzel gözüküyor. Ama şöyle bir durum var. Gerçek oyuna girdiğiniz zaman multiplayer sekansına girdiğinizde işte o zaman işler birazcık karışıyor ve FPS gerçekten yerin dibine girmeye başlıyor. Çok dengesiz, update beklememiz lazım. Eğer gerekli update'ler gelirse bu oyun oynanabilir seviyeye gelebilir. Şu anda birazcık eksikleri olduğunu söyleyebilirim. Dediğim gibi uzun bir tutorial kısmından sonra 2-3 tane karakter oynadıktan sonra bir de oyun modlarını tanıtıyoruz. Şu anda 2 tane yanlış bilmiyorsam oyun modumuz var. Bir bölge ele geçirme bildiğimiz Conquest kafası. 2 ise bu kristal topladığımız ve kendi takımımıza, kendi bölgemize getirdiğimiz oyun modlarından oluşuyor. Şu anda görüyorsunuz büyük ihtimalle ben bunun videoda çok güzel geyiğini yaptım ama tekrardan <laughs> yapmak istiyorum. Sonic Riders'ı hatırlattı bu kaykay. Gerçekten Sonic Riders özlemi tekrardan canlandırmayı başardı. Bilmiyorum, övülecek bir yanı yok ama hani bilmiyorum, değişik bir eklenti olduğunu söyleyebilirim. Görünce gözlerim yaşardı. Kullanım falan da öyle çok özel değil ama dediğim gibi Sonic Riders hatırlattığı için güzel olduğunu söyleyebilirim. Yine aynı şekilde Overwatch'ta ve herhangi bir multiplayer oyunda olduğu gibi skill'lerimiz var. Özel ultilerimiz var vesaire ve bunları kullanmak gerçekten güzel. Ama oynanış kısmı birazcık tuhaf olduğunu söyleyebilirim. Oynanış keyifli. Vuruş hissiyatı falan güzel ama hani çok değişik bir arayüz kullanıyor. Çok değişik oynanış mekanikleri kullanıyor. Öyle L2 ile nişan aldım, R2 ile ateş ettim, zıpladım, kaçtım değil. Çok daha farklı kitlenme sistemi, çok daha farklı skill atma sistemi ve çok daha farklı bir hasar Verme durumu var oyunda. Gerçekten alışmanız biraz uzun sürüyor ve tutorial kısmı bu yüzden önemli oluyor. Tutorial kısmıyla ben çok dalga geçtim çok uzun olduğu için ama gerçekten ilk oyunuma girdiğimde kimsenin tutorial yapmadığını fark ettim ve hani gerçekten herkes böyle sağda solda skill denerken ben oyuna birazcık alışmış olarak milleti böyle biçiyordum. Onun dışında neler söyleyebilirim Bleeding Edge hakkında? Yani arkadaşlar görüyorsunuz, Bleeding Edge oldukça sağlam bir takım oyunu. Gerçekten takımınızla gitmeniz gerekiyor. Karşı takımda iki kişi varsa ve siz tek kişiyseniz vay halinize, gerçekten takım oyunu muhabbetini gerçekten sağlam bir şekilde vermeye çalıştığını fark ediyorum. Zaten orada da sürekli zaten takım olarak gitmelisin, takım olarak gitmesin gibi hatırlatmalar bulunuyor oyun sizden. Gerçekten buna dikkat etmiş sevgili Ninja Theory ama yani öyle olması lazım. Multiplayer takım oyunun bu şekilde oynanması lazım. Ne zaman ki arkama bir healer aldım, işte o zaman gerçekten sağ solu biçmeye başladım. İlk başlarda çok sağlam bir şekilde öldüğüm için pek objektif odaklı değil de kill odaklı oynadım. Çünkü birazcık mekanikleri deneyimlemek istiyordum ama gerçekten oyunun asıl olayını çözdüğümde keyif almıştım. Şöyle söyleyeyim, oyunu 40 dakika oynadım. İlk 20-30 dakika boyunca biraz mehtim. Özellikle bu teknik sıkıntıları görünce birazcık böyle yüzüm ekşidi ama oyunun gerçek amacını çözünce gerçekten oyunun aslında oynanabilir olduğunu söyleyebilirim. Benim aklımda şöyle bir soru vardı. Bir multiplayer oyun olarak acaba hani böyle arada böyle bir el atılacak gibi bir oyun mu? Çünkü buna layık olmayan oyunlar bile var. Bazı oyunlar öyle kötü ki hani böyle girip bir el bile atasın gelmiyor. Çünkü kötüdür oyun yani. Bu oyun bana da ilk başta bu şekilde geldi ama <clears throat> elin sonunda gerçekten dedim ki tamam, bu oyun oynanabilir. Bu oyun Game Pass'ten oynanabilir. Bilmiyorum para verilebilir mi bilmiyorum. Bakın ben bu oyuna para vermek istemezdim. Şu haliyle vermek istemezdim. İçerik çok eksik, map çok eksik, karakter çok eksik. 2-3 saat oynayışınızda bütün içerikleri tüketebileceğiniz bir oyun. Bütün karakterleri oynayabilirsiniz, öğrenebilirsiniz. Bütün mapleri oynayabilirsiniz. Bütün oyun modlarını tamamlayabilirsiniz vesaire. Bunları yapabilirsiniz ve içeriğine göre gerçekten çok kısıtlı. Gerçi fiyatı da ucuz. O yüzden hani beklentiyi çok şey etmemek gerekiyor ama yani Microsoft kanalının altından bu kadar hani özenilmemiş bir oyun mu demeliyim bilmiyorum ama çıkması birazcık üzdü gerçekten. Ama dediğim gibi hani oynanmayacak gibi bir oyun değil. Game Pass'ten en azından bir şans verilebilecek bir oyun diye düşünüyorum. Şu anda gameplay'leri izliyorsunuz zaten. Gördüğünüz gibi bazı yerlerde çok coştum. Oyunun mekaniklerini falan çözmeye çalıştım vesaire. Parry mekaniği falan var. Bunlarla uğraşırken gerçekten çok keyif aldım. Çok da zor olmayan bir arayüzü var. Güzel bir arayüzü var. Yani genel olarak şöyle söyleyeyim. Oyun fena olmayan bir oyun. Gerçekten hani böyle indirip oynayabileceğiniz, bir deneyebileceğiniz gibi bir oyun. Ama size şunu alın diyemem. Hani şu an Gamepass olmayan ve hani sırf bunun için Gamepass alınmaz. Gidip Steam'den de 50 lirada verilmez bu oyuna. İndirimde belki alınabilir. Hani arkadaşlarla da çok keyif alabileceğiniz bir oyunmuş gibi gelmiyor bana. Çünkü oyunun kamera açısı biraz farklı. Hani böyle çok fazla Keyif vermeyen bir kamera açısı var. Karşıdaki insanla dövüşürken falan da biraz eksik hissettiriyor. Yani işin sonunda ben aslında memnun ayrıldım Bleeding Edge'den ama oyun şu anda biraz eksik. Oyun biraz bug'lı. Biraz güncelleme ihtiyacı var. Ama birkaç ay sonra eminim ki oynanabilir hale gelecektir. Gameplay'lerle devam edeceğiz. Bundan sonra bir iki bölüm daha Bleeding Edge videosu çekerim. Gameplay, hani direkt olarak gameplay izlemek isteyenler için. Ondan sonra da Bleeding Edge sayfasını şimdilik kapatırız ama sakın ola ki Overwatch'la karşılaştırmak gibi bir şey yapmayın çünkü imkanı yok. Overwatch'la hiçbir alakası yok bu oyunun. Lütfen yapmayın. Her bu tarz tasarıma sahip olan oyun Overwatch değildir veya Team Fortress da değildir. Bakın Overwatch'a sürekli sürekli Team Fortress çakması dediniz. Ne oldu? Nasıl bir oyun çıktı ortaya? Gördünüz mü? Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi gameplaylere devam edeceğiz. Genel olarak yorumlarım olumlu ama yine de eksikleri var. Tamamlanmasını istiyoruz. Şimdi benden bu kadar. Hoşçakalın.